Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Paskalya çiçeğimizin çoğaltımını yapacağız sizlerle beraber. Nasıl olmalı, nasıl bir toprak kullanmalıyız ve büyümesi için, yeni yapraklar çıkarması için, bol bol da çiçek açması için nasıl vitaminler uygulamalıyız? Öncelikle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, zil butonunu da açarsanız çok mutlu olurum. Videolarımı da paylaşırsanız daha da mutlu olurum. Evet, yılbaşı çiçeklerim ve Paskalya çiçeğim. İkisi de birbirine çok benziyor. Yaprak olarak, dal olarak. Fakat bunun ismi Paskalya çiçeği diye geçiyor arkadaşlar. Kalın yaprakları var. Eminim sizlerde de vardır bu çiçekten. Şimdi bunun çoğaltımını yapacağız. Bana sıkça sorduğunuz sorulardan bir tanesi Paskalya çiçeğimizin ya da yılbaşı çiçeğimizin çoğaltırken köklendirme yapıyor muyuz diye. Hem de ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Şöyle birçok yavrumuz var. Hepsi ekilmeye, çoğaltılmaya müsait arkadaşlar. Her bir yerinden istediğimizi kopartıp tekrardan çoğaltabiliriz. Hemen şöyle sizlerle bir tanesini seçelim. Mesela şunu şöyle bakın bu şekilde dikkatlice kopardık. Kökünü de göstereyim. Herhangi bir kök ya da toprak yok. Şimdi <clears throat> bu çiçeğimizi bu şekilde ekeceğiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz Paskalya ve yılbaşı çiçeklerimin çoğaltımını hep kendim yaptım. Hep şimdi sizlere göstereceğim gibi ve bu şekilde dalından kopartarak herhangi bir suda bekletmeden, yani köklendirme yapmadan ekeceğiz arkadaşlar ve gün ve gün sizlerle büyüme aşamasını paylaşacağım. Toprağım, hemen kısaca toprağımdan da bahsedeyim. Toprağımı sizlerle zaten çiçek videolarımda söylüyorum. Doğal gübreli toprak arkadaşlar. Bakın yumuşacık bir toprak. Köyden getirdiğim toprağın içerisine toprağı fazla, gübresi az olmak üzere. Yani şu kadar saksıya dolu doluya olmasa da şöyle parmak ucumla 2 avuç kadar büyükbaş hayvanların yanmış gübresinden karıştırıyorum. Yanmış gübresi derken çok affedersiniz ahırlardan çıkartılıyor. Bunların bir yerleri oluyor.
Dışarıda güneşin altında kalmaları gerekiyor. Gübre kurusun, toprak haline gelsin diye aşağı yukarı bir yıl güneşin altında kalan bu gübre artık topraklaşıyor. Bunu da sebzelere, meyvelere, bitkilere, çiçeklere kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ben de bu şekilde çiçeklerime kullanıyorum. Ektiğim her çiçek de bu toprakla çabucak tutuyor. Sizler de böyle bir toprak elde edebiliyorsanız, gübre elde edebiliyorsanız toprağa karıştırın. Çok fazla gübre çiçeğinizin yanmasına neden olur. Her şeyin bir ölçüsü olduğu gibi gübrenin de bir ölçüsü olmalı. Dediğim gibi 2 avuç kadar bu saksı için yeterlidir. Şimdi çiçeğimizin toprağı hazır arkadaşlar. Saksının dibine 7-8 tane minicik minicik böyle çakıl taşları koydum. Bu da toprağın hava almasını sağlayacak. Toprağımız hazır. Üzerine birazcık can suyu. Hepimiz zaten biliriz arkadaşlar çiçek ekmesini. Şöyle can suyumuzdan da birazcık koyduk. Bir de bunu çiçeğimizi ekince üzerine koyacağız. Hemen şöyle ortasına ekmek istiyorum. Tam orta bir şekilde çiçeğimizi. Bir tane ekseniz bile böyle kocaman oluyor arkadaşlar. Onun için çok fazla dal ekmeye gerek yok. Yavru ekmeye gerek yok. Parmağımızla normal böyle bir delik açıyoruz. Evet. Çok fazla aşırı çok delik yapmayalım arkadaşlar. Bu kadar çukur yeter. Evet, bu şekilde çiçeğimizi ektik. Aynı yılbaşı çiçeklerinde böyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yılbaşı çiçeği çoğaltmıyorum bu ara. Çok saksı yılbaşı çiçeğim var. Birçok çiçeğim var. Evde koyacak yer yok artık. Paskalya çiçeğimden fazla olmadığı için sadece bu var. Bir de çoğalttığım bu var. Bu da üçüncü saksı olacak inşallah. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi köklendirme yapmadan çiçeğimizi ektik. Ne çok sıkıştırıyoruz ne de bol bırakıyoruz. Hemen can suyumuzu tekrardan üzerine döküyoruz.
İlk aşamada birazcık fazla dökeceğim. Çünkü dibine kadar, saksının dibine kadar toprağını ıslatsın diye. Böyle olabilir. Bu çekecek arkadaşlar. Paskalya çiçeği, yılbaşı çiçeği köklendirme yapmadan bu şekilde ekilebilir. Buradaki püf noktası nedir? Ben burada sizlere çiçek ekmeyi göstermiyorum. Çünkü biliyorum ki hepiniz beni izleyenler, yorum yapanlar, hepiniz birer çiçek sever olarak çiçeklerin nasıl yetiştirildiğini, nasıl ekildiğini biliyorsunuz. Buradaki göstermek istediğim, anlatmak istediğim doğal gübredir. Doğal gübreli toprak ile ekiniz. Bir de köklendirme yapmadan da Paskalya çiçeklerimizin veya yılbaşı çiçeklerimizin sağlıklı bir şekilde tuttuğunu ve büyüdüğünü göstermek amacım arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerimi de şöyle kısaca göstereyim. Çok açtı bu sene. Ekim ayından itibaren bakın tomurcuklarımız halen daha gelmeye devam ediyor. Bu kış boyunca devam edecek arkadaşlar. Bu da pembe açan. Aynı şekilde bu da beyaz açmıştı. Çiçekleri tabii ki de açıyor, döküyor, kuruyor. Bu cinslerde bir tomurcuklanma yok şu anda. Ama tabii ki de her yıl olduğu gibi bu yılda mutlaka tomurcuklarım çiçeğini açacak. Ben zaten sizlerle paylaşacağım. Doğal gübreyi kullanın. Ayrıca vitaminler verin arkadaşlar. Özellikle açmayan yılbaşı çiçeklerine bu aralar çayı verin. Çayı belki de her videomda söylüyorum. Çok bahsediyorum ama çok etkili olduğu için öncelikli vitaminim çaydır arkadaşlar. Çayın demini, çayın posasını verebilirsiniz. Posası sinek yapıyor diyorsanız deminden de soğuk bir şekilde bir bardak dökün arkadaşlar. Gerçekten çiçeklerinizin coştuğunu ve bol bol çiçek açtığını göreceksiniz. Paskalya çiçeğimizin yeni dallar çıkardığını bakın görüyorsunuz değil mi ucunda? Evet. Aynı şekilde toprağım buydu arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bakın toprağımız artık kurumaya döndü. Bu çiçeğin sulanması gerek. Yani haftada bir kere ya da haftada iki kere az az da olsa mutlaka sulama işlemini yapıyoruz. Çiçeklerinizin toprağa su verdikçe böyle ezik olabiliyor arkadaşlar. Böyle düz olmaması için ve çiçeğimizin mesela köylerde bilirsiniz sebzelere bu şekilde topraklarını kabartırlar. Bunu çiçeklerimize de yapalım. Toprağını kabartalım.
Ben şöyle bir çatal yardımı ile bunu yapacağım. Sonrasında suyunu vereceğim. Bu su verdikçe böyle dümdüz olabiliyor. Bunun için kabartmak gerek arkadaşlar. Çiçeğin sağlığı için bunu yapın. Evet, dalımızı da burada, yaprağımızı da deldik arkadaşlar. Sıkıntı yok. O kendini toparlıyor. Daha önceki videolarımda sizlere göstermiştim. Güvercinlerin Paskalya çiçeklerimi ne hale getirdiğini, dallarının, yapraklarının hep gagalarıyla tıkalayıp delik deşik yaptıklarını. Çok şükür toparladılar. Yani bunun bir zararı olmaz. Bu da kendini toparlar. Evet, bu şekilde kabartabildiğimiz kadar kabartalım. Güvercinlerin yaptıkları bunlar da arkadaşlar. Bakın şu beyaz beyaz. Bunlar hep güvercinlerin yaptığı. Ama kendini toparladı. Şimdi can suyumuzu da verelim. İşlem bu. Evet, haftada 2 kere az az suyunu verebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Yine dediğim gibi yorumlarda bir arkadaşımız köklendirme yapmadan çiçek ekimini gösterir misiniz diye ben de videoyla cevap verdim. Benden istediğiniz videolar var ise bu şekilde cevap veririm arkadaşlar. Yani uygulamalı olarak yapabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum.